Hepinize sevgiler arkadaşlar. 20-26 Nisan haftası Aslan ve yükselen Aslan burçlarını neler bekliyor? Şimdi onların üzerinden geçelim. Hiç şüphesiz haftaya damgasını vuracak etkileşim 23 Nisan tarihinde Boğa burcunda gerçekleşecek yeni ay arkadaşlar. Aslan burcu olarak siz de bundan direkt birebir etki alıyor durumdasınız aslına bakarsanız. Niye böyle söylüyorum? Çünkü Boğa burcu sizin kariyer alanınız. Bu alanda bir yeni ay gerçekleşiyor olması aslına bakarsanız kariyerinizle ilgili bir takım değişimlerin eşiğinde olduğunuzu gösteriyor. Şimdi bu yeni ay zamanında Uranüs yeni aya çok yakın bir temas halinde arkadaşlar. Dolayısıyla Uranüsyen bir yeni ay diyoruz biz. Uranüs'ün yer alıyor olması ani beklenmeyen bir takım gelişmelere, sarsıcı bir takım etkilere gebe bir yeni ay olduğunu aslında gösteriyor. Dolayısıyla hani bu yeni ay zamanında özellikle kariyer meseleleriyle ilgili eğer işiniz yoksa yeni bir takım iş fırsatları karşınıza gelebilir. İşiniz varsa burada ortaya çıkabilecek etkiyle birlikte belki kariyerinizde bir takım değişimlerin söz konusu olması mümkündür arkadaşlar. Burada belki işi değiştirmek, işten ayrılmak, başka bir iş arayışına geçmek veya bunun bir fırsat olarak gelmesi, o sayede hani işi değiştirmeye karar vermek yönünde etkiler ortaya çıkmasını bekleyebiliriz. Yeni ay zamanında Satürn'ün de yeni ay derecesine stresli bir etkisi var. Satürn Kova burcunda, yani sizin ikili ilişkiler, ortaklıklar meselelerinizin yer aldığı alanda bulunuyor. Dolayısıyla aslında hani bu kariyerle alakalı olarak ortaya çıkabilecek o ani beklenmeyen değişim aynı zamanda sizin ikili ilişkileriniz, evliliklerinizi de etkileyebilecek. Buralarda ekstra biraz daha fazla sorumluluk almanızı gerektirebilecek unsurları da beraberinde getirebilir. Bunun yanı sıra ticari anlamda yeni ortaklıklar kurmak yönünde de etkiler bekleyebilirim arkadaşlar. Belki kariyerinizde çalıştığınız işten ayrılıp artık kendi işinizi yapmak, ortaklık kurarak ilerlemek durumu ortaya çıkabilir. <clears throat> Yeni ay zamanında yükselen burç Koç burcu arkadaşlar. Dolayısıyla sizin adınıza biraz da hani yurt dışı, yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, eğitim, akademik kariyer veya turizmle alakalı içeriklerin yer aldığı bir alanda hareketlenme söz konusu olabilir. Evet, içinde bulunduğumuz dönem bu saydığım alanlarda çok fazla aksiyona geçmeyi zaten geçerli kılmıyor. Ama buralarda biraz daha belki ilerleyen süreçlerde olabilir. Karşınıza çıkabilecek yeni fırsatlar veya onlara alternatif olabilecek bir takım çözüm önerileriyle karşınıza fırsatların gelmesini bekleyebiliriz. Yeni ay zamanında Mars'ın da Venüs'le güzel bir etkileşim var arkadaşlar. Mars da Kova burcunda, yani sizin ortaklıklar ve ilişkiler alanınızda. Venüs'le pozitif etkileşimi belki sosyal çevrenizde arkadaşlarla beraber girişebileceğiniz yeni bir takım ortaklıkları tetikleyebilir. Bunun illa fiziksel anlamda arkadaşlarınızla beraber olması gerekmiyor. Neticede dijital internet teknolojileri üzerinden de belki bunları gerçekleştirebilirsiniz. Belki bu görüşmeleri yapabilirsiniz. Hayatınızda birisi yoksa aşk fırsatını getirebilir arkadaşlar. Sonuçta işin içinde Venüs de var.
Dolayısıyla aslında bu yeni ay zamanında hayatınızda gerçekten kökten değişimlerin olabileceği bir süreç başlıyor olacaktır diyebilirim. Burada tabii Boğa burcunda bir yeni ay olması finans konularına da birebir atıfta bulunuyor. Parasal kazançlarınızı daha sağlama almak isteyeceğiniz, kendinizi biraz daha güvence altında hissetmek isteyeceğiniz yeni başlangıçlara aslında biraz daha aşina olmaya çalışacaksınız. Biraz daha oralara konsantre olmaya çalışacaksınız. Hafta sonuna geldiğim zamansa Merkür'ün Jüpiter'le ve Plüton'la stresli etkileşimleri var arkadaşlar. Merkür de Koç burcunda, işte bu hani yabancılarla bağlantılı işler, medya, iletişim, yayıncılık konularının yer aldığı alanınızda bulunuyor. Plüton'la Jüpiter ise Oğlak Burcu'nda, yani sizin iş yeriniz, mevcut çalıştığınız kişileri temsil eden bir alanınızda stresli etkileşimde bulunuyor olmaları, işinizle alakalı gidişatı değiştirmek yönünde bazı kararları beraberinde getirebilir. Ama burada aşırı riskli olabilecek, üzerine iyi düşünülmemiş bir takım fikirleri ortaya sunmak, ortaya koymak bazı hayal kırıklıklarını ve finansal kayıpları da beraberinde getirebilir. Özetleyecek olursam aslında bu yeni ay sizin tamamıyla kariyerinizde yeni bir yön verebilmeniz için bir fırsatı beraberinde getiriyor. Burada ortaklık fırsatları olabilir, evinizde, evliliğinizde ekstra sorumluluklar almanızı gerektirebilir. Finansal şart ve koşulları daha sağlama oturtmanız gerekiyor. Burada karşınıza çıkabilecek fırsatlar veya o değişim neyse burada ani alınabilecek kararlardan uzak durmanız, inatçı yaklaşımlardan uzak durmanız, finansal risk içeren konulara biraz daha temkinli yaklaşıp ayaklarının yere basmasını beklemeniz gerekiyor diyelim. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel ve sağlıklı bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.